Adem Hoca ile Matematik kanalından herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili 10. sınıf öğrencisi kardeşlerim, kanalımızda TYT, AYT matematik konu anlatım, hızlı soru çözüm, hızlı tekrar, test çözümlerinin haricinde özellikle de yazılı sınav dönemlerinde yazılıya hazırlık şeklindeki yüklediğim videolarla seni yazılı hazırlıkta da yalnız bırakmıyorum. Şimdi yazılı hazırlıklarla alakalı 3 tane video yüklemiştim şu ana kadar. Bugün 4. video ile karşınızdayım sevgili arkadaşlarım. 10. sınıf matematik 1. dönem 2. yazılı çalışmalarından 4.süyle karşınızdayız. Burada arkadaşlar ilk 3 tanesi orijinal yayınların sorularından oluşuyordu. Şimdi dördüncüsünde Bilgi Sarmal yayınlarının sorularından oluşan güzel bir yazılı sınav çalışması yapacağız. Sözü uzatmadan hemen ekranı yansıtıp çalışmamızı başlatacağız. Sizlerin de bu çalışmalara ulaşabilmesi için videonun açıklamalar kısmında yaptığımız çalışmanın PDF linkini paylaşacağım. Oradan PDF çıktılarını da alarak üzerine yazarak çalışmalar yapabilirsiniz. Hemen ekranı yansıtıp çalışmamızı başlatıyoruz. Bu seferki çalışmamız bilgi sarmal sorularından oluşuyor. Hemen bir nolu sorumuzu ortalayıp startı verelim. Birbirinden farklı 3 matematik, 2 kimya ve 5 fizik kitabı düz bir rafa sıralanacak. Aynı ders kitapları yan yana olmak şartıyla bu kitaplar kaç şekilde dizilebilir? Bunlar da arkadaşlar aynı tür kitaplar yan yana gelecekse o zaman bunları sanki bir kitapmış gibi yan yana alıp tek paket yapacağız. Yani 2 kimya kitabına şöyle paket yaptım. 5 fizik kitabına paket yaptım. 3 matematik paket yaptım. Bunlar birbirinden ayrılmayacağına göre bu paketler kendi arasında yer değişebilir. Yani ben 3 faktöriyel şekilde bu paketleri yer değiştiririm. Ama şimdi bu 3 matematik kendi arasında yer değişebilir. Yan yanalar ama şu üçü kendi arasında yer değişebileceği için çarpı 3 matematikten 3 faktöriyel. Aynı mantığı kimya için kullanacağım. 2 faktöriyel. Aynısını fizik için kullanacağım. 5 faktöriyel. Yani burada sevgili arkadaşlarım bu sıralamamız bizim 3 faktöriyelin karesi çarpı 2 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel olacaktır. Bu da şıklarımızda D seçeneğinde bulunur. Gönderelim bir nolu sorumuzu. 2 nolu soruyla aynen devam ediyoruz. Yukarıdaki şekilde kaç paralel kenar vardır? Gençler paralel kenar demek 2 tane yatay, 2 tane düşey çizgi demektir. Bak şunun gibi bana ne lazım? 4 tane çizgi lazım. Bu 4 çizginin ikisi yatay olacak, ikisi şöyle düşey olacak arkadaşlar. Peki bende kaç tane yatay çizgi var? 4 tane. Bana bunlardan 2 tanesi lazım. Düşey olarak da 5 tane var. Bunlardan da 2 tanesi lazım. Hem de ikisi beraber lazım. Yani ben bu seçimi birlikte yapacağım. Birlikte seçimlerde çarpma yoluyla sayma yapılır. 4'ün ikilisi 6, 5'in ikilisi 10, 6 çarpı 10'dan 60 olur. 2 nolu sorunun da cevabı. Gönder 2 numarayı, 3 numaraya gel.
Mehmet ve Selim'in de içinde bulunduğu 6 kişi düz bir sıraya yan yana durup fotoğraf çektirecekler. O zaman örnek uzayımız bizim hiçbir şart yoksa 6 kişi 6 faktöriyel yani 720 farklı şekilde yan yana sıralanabilirler. Peki soru ne istiyor? Mehmet'le Sinem yan yana olsun. Abi ben Mehmet'le Sinem'i yukarıda olduğu gibi tek bir paket yapmış gibi düşünsem. Geriye kalan kaç kişi var? 4 kişi. E zaman burada kaç tane sıralama olacak? 4 bu. Bir de bu 5 faktöriyel. Ama bu Mehmet ve Sinem kendi arasında yer değişebilir. O zaman çarpı 2 faktöriyel. Yani 120 çarpı 2'den 240. Bu bizim istenen durum sayısı. O zaman olasılığı da şöyle hesaplayabiliriz. 240 bölü 720 sadeleştirirsek 1 bölü 3 ile cevabımız C seçeneği olur. Üsttekini işaretlememiştik. O da D seçeneğiydi arkadaşlar. Gönderdik 3 numarayı. 4 numarayla devam ediyoruz. Şekildeki sarı renkte ve kırmızı renkte torbalar ile içlerinde bulunan topların renkleri ve sayıları verilmiştir. Buna göre torbalardan rastgele biri seçilip içinden bir top alındığında alınan topun torbayla aynı renkte olma olasılığı kaçtır? Şimdi iki durum var. Bu birinci, bu ikinci arkadaşlar. Birinci torbayı seçme olasılığım, çünkü rastgele bir torba seçeceğim demişti. 1 bölü 2'dir. İki torbadan biri. Seçtim diyelim bunu. Ben buradan ne istiyorum? Sarı torbadan sarı istiyorum. Toplamda 6 tane var. 4 tanesi sarı. Birinci durum arkadaşlar 1 bölü 12. Gel şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci durumda ikinci torbayı seçme olasılığım 1 bölü 2. Bu torbadan da kırmızı istiyorsam 8 tane var orada. 5 tanesi kırmızı. 5 bölü 2 kere 8 16. O zaman arkadaşlar bu 4 bölü 12. Bu da 5 bölü 16. Hatta burada bir sadeleşme yapabiliriz. Burası 1 bölü 3 yapar. Şimdi bu ikisini toplayacağız. 1 bölü 3 artı 5 bölü 16 burası 3. Bunu 16 ile bunu 3 ile çarpalım. 16 artı 3 kere 5 15. 3 ile 16'yı çarp 48. 31 bölü 48 ile sorumuzun cevabı D seçeneği olur sevgili arkadaşlarım. 4 nolu sorumuz da böyle biter. Gelelim 5 nolu sorumuzla devam edelim. 5. sorumuzda bu sefer bir fonksiyon sorumuz var arkadaşlar. F A'dan B'ye tanımlı. A kümesinin elemanları eksi 1, 3 ve 4. Fx fonksiyonu 3x eksi 1 ise fa nedir? Fa demek A kümesindeki elemanların görüntülerinden oluşan küme demektir arkadaşlar. Yani biz ne yapacağız? Bir kere x yerine eksi 1 vereceğiz. Bir kere x yerine 3 vereceğiz. Bir kere de x yerine 4 verip görüntüleri bulacağız. Önce x yerine eksi 1 veriyorum. 3 kere eksi 1 eksi 3. Eksi 1 de yanında vardı eksi 4. Şimdi eksi 3 vereceğim. 3 çarpı 3'üm 9. Eksi 1 var yanında eder 8. Bu sefer de 4 veriyorum. 3 kere 4'üm 12. Eksi 1'den 11. İşte bizim FA kümesi dediğimiz eksi 4, 8 ve 11 elemanlarından oluşur. Yani cevap B seçeneği olur arkadaşlar. Gönder 5 numarayı. 6 numarayla devam edelim. F fonksiyonu sıfırdan farklı her gerçel sayıyı, yani bir f fonksiyonu var diyor. Sıfırdan farklı olan bir tane x sayısını Kendisinin karesi yani x'in karesi ile kendisinin çarpımsal tersi. Arkadaşlar bir sayının çarpımsal tersi 1 bölü x'tir. Karesi de x karedir. Kendisinin karesiyle çarpımsal tersinin toplamına götürüyor. Yani fonksiyon böyle tanımlanmış. Bu ifadeyi bu şekilde yazdıktan sonra ne istiyor? F fonksiyonu nedir? Düzenle abi bunu. Bununla bunu çarp, topla. X ile x kareyi çarp. X küp artı 1 bölü x. İşte bizim fx fonksiyonunun kuralını bulduk. Soru tam da bunu istiyormuş arkadaşlar. İşaretledik E seçeneğini. Devam ediyoruz arkadaşlar. 7 nolu sorudayız. Çocuk ve anne kümeleri şekilde verilmiş. Çocuk kümesinin anne kümesine tanımlanan, yani arkadaşlar Ç'den A'ya tanımlanan aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım. F fonksiyonu ne yapıyor? Ali ile F fonksiyonu şöyle kırmızıyı gösterelim. Ali ile Perihan'ı eşleştiriyor. Beril ile Serap'ı eşleştiriyor. Ceyda ile Rabia'yı eşleştiriyor. Bu bizim f fonksiyonumuz arkadaşlar. F fonksiyonunun tersi vardır demiş. Şimdi gençler şekle bakarsak f fonksiyonunda farklı elemanların görüntüleri farklı ve FC kümesi anne kümesiyle birebir aynı. O zaman bu fonksiyon hem birebir hem örtendir. Hem birebir hem örten olduğu için tersi de vardır arkadaşlar. Gelelim ikinci bilgiye. G fonksiyonu. G fonksiyonunu şöyle şurayı temizleyip bu sefer farklı bir renkle gösterelim. G fonksiyonu Ali ile Serap'ı eşleştirmiş. Ceyda ile Perihan'ı eşleştirmiş arkadaşlar. Beril ile yine Serap'ı eşleştirmiş. Şimdi buraya bakarsak farklı iki elemanın görüntüleri aynı. Dolayısıyla bu birebir değil. Ayrıca FC kümesinde arkadaşlar A'ya eşit değildir. Mesela FC direktmen A kümesiyle aynı değil. Çünkü burada Rabia boşta kalmış. O zaman bu fonksiyon örten fonksiyon değildir. Dolayısıyla 2 yanlış, 1 doğru. O zaman bunu da geçtim. Gelelim 3 numaraya. Onu da yine farklı bir renkle göstermeye çalışalım. H fonksiyonu. H fonksiyonu ne yapıyor? Şurayı bir daha temizleyeyim. H fonksiyonu arkadaşlar Ali'yi Perihan'la eşleştirmiş. Beril'i Perihan'la eşleştirmiş. Ceyda'yı Perihan'la eşleştirmiş. Yani bütün elemanlar anne kümesinde tek bir elemanla eşleşiyor. İşte bu tarz fonksiyonlara sabit fonksiyon denir. O zaman burada 1 ve 3 doğru. 2 numara yanlıştır. Cevap C seçeneğidir. Gönder 7 numarayı. 8 numaraya geliyoruz. Fx fonksiyonu 2x artı 1. Gx fonksiyonu 3x eksi 2. F bileşke G nedir? Şimdi F bileşke G demek G'yi F'in içerisine yaz demektir. Yani fgx demektir. Bunun da Türkçesi şu. F fonksiyondaki şu x'lerin yerine gx'i yaz. Yazalım abi. 2 çarpı buradaki x'in yerine gx fonksiyonunu yani 3x eksi 2'yi yazıyorum. Yanında da bir tane artı 1 var. Düzenliyoruz burayı. 6x eksi 4 artı 1. Son düzenleme 6x eksi 3. İşte bizim f bileşke gx fonksiyonu bu olur arkadaşlar. Cevap A seçeneğidir. Geçiyoruz efendim. 9 nolu soruyla devam ediyoruz. Durmak yok.
F ve G fonksiyonların grafikleri şekilde verilmiş. Bu işlemin sonucu nedir? Bakalım. Önce f3'e bakalım. X'in 3 olduğu yeri bulup f fonksiyondaki görüntüye bakarsam f3'ü bulurum. Kaçmış bu? 3. 3 artı G0. X'in 0 olduğu yeri buldum. Geldim G fonksiyonuna bak. G fonksiyonun buradaki görüntüsü eksi 1 bölü. Bu sefer tersten geleceğiz. F'in tersinde 0. Şimdi arkadaşlar y ekseninden 0'ı bulup bu sefer F'te x değerine geleceğiz. Çünkü tersten geldiğimizde içeridekiler y, dışarıdakiler x gibi düşünülebilir. O zaman f'in tersinde 0 1'e eşittir. Artı g'nin tersinde 3. Burada arkadaşlar 3'ü buldum. Geldim g fonksiyondaki x değerine, yani apsis değerine. O zaman burası da eksi 3. Son düzenlemeye bakalım. Burası 2, aşağısı eksi 2. Aha da sonuç eksi 1 olur arkadaşlar. Gayet de hoş bir sorudur. Gönder 9 numarayı. 10 numara soruyla devam ediyoruz. Bu sefer karşımızda bir parçalı fonksiyon var. Parçalı fonksiyonun olayı da şu arkadaşlar. X'e vereceğiniz değer bu aralıktaysa bunu, bu aralıktaysa bunu, bu aralıktaysa bunu kullanmanız lazım. Bakalım. Önce f0 hesaplayalım. F0 0 2'den küçük olduğu için bunu kullanacağım. Yaz x'e 0. 2 çarpı 0 eksi 2 tane a. Yani eksi 2 tane a. Bir de f9 lazım bana. 9 buraya uygun. Yaz x'e 9. Eksi 9a artı 7. Soru bu ikisinin eşit olacağını söylüyor. Yani eksi 9a artı 7 eksi 2a'ya eşit. Gönder bunu. 7 tane a 7'ye eşit. Böl 7'ye. O zaman a eşittir 1 çıkar. Soru da zaten a'yı soruyordu arkadaşlar. Cevap da Adem'in a'sı olur. Bu sorumuzla birlikte bugünkü yazılı hazırlık çalışmamızın sonuna gelmiş oluruz arkadaşlar. Daha önce orijinal yayınlarından 3 tane video yüklemiştim yazılı sınav çalışması. Bu da Bilgi Sarmal yayınlarından hazırlanmış olan 4. videoydu. Diğer videoları da izlemediyseniz onları da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Adem Hoca ile Matematik kanalını takipte kalmayı unutmayınız. Daha nice videolar gelecek, daha nice konu anlatımları gelecek, nice çalışma soruları gelecek arkadaşlar. Bir sonraki çalışmamızda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.